Ben Avrupa'da yaşıyorum oğlum.
Nerede yaşıyoruz amcacığım?
Fransa'da kalıyorum. Bana göre bu mevcut iktidar bizim lehimize çalışıyor. Niye? Benim 1 liram şu anda 28 lira, 29 lira.
Evet.
Değil mi? Ama bu ülke benim ülkem. Bu ülkedeki vatandaşın durumu benden daha önemli. Hal böyle olunca insanların canı yanıyor. Sıkıntılar çok. Asgari ücretle geçinme imkanı da yok burada. Hal böyle olunca biz gayri ihtiyarı sanki diyoruz ki bu iktidar bize çalışıyor ya, biz geliyoruz 1000 lirayla, ben burada rahatlıkla 30 bin lira diyor. Bir ay paşalar gibi yaşıyorum.
Evet.
Ama benim gibi emekli insanlar gidip oralarda yaşaması mümkün değil.
Evet, yani gurbetçiler arasında da bir fikir ayrılığı var. Bazıları işte Avrupa'nın çok daha kötü durumda olduğunu söyleyenler de var. Yani Türkiye'ye imkanım olsa yerleşeceğim diyen de çok fazla var. İşte Avrupa'yı öven de çok fazla var. Siz ne diyorsunuz?
Şimdi Avrupa'da da pahalılık var ama çok az, nadir, böyle %3, %1, %2 gibi veya %5 gibi oluyor. Evet. Bura gibi örnek olarak dersek, burada bir şimdi pazar yerine baktım. Yumurtanın kolisi 55-60 lira civarında.
Evet.
Orada ben bir koli, Bir koli yumurtayı orada köylünün kendinden dahi olmak 3,5 liraya 3 liraya alıyorum.
Üçüncü sınıf yumurta. Euro'ya.
Evet. O halde alım gücü yok vatandaşın burada. Alım gücü yok.
O zaman?
Orayla mukayese etmeyeceksin efendi, sen buradaki yaşama bakacaksın.
Evet.
Ben buradaki yaşama istinaden söylüyorum bunu. Ondan dolayı geçim şartları zor. Allah yar ve
Vatandaş burada gördüğünüz kiradan çok bahsediyor. Yani kira fiyatları maaşı geçti diyor. Orada durum nasıl?
Ayıbı diyorlar çünkü bazı yanlışı, ben ev sahibiyim. Kiracım var benim 3-4 tane. Buna rağmen Burada kiracılarım.
Türkiye'de mi kiracı?
Benim kiram en güzel Ege Mahallesi'nde oturuyorum ben. Benim kiracım şu anda bana 2500 lira veriyor. Dairemin değeri 4,5 milyon. Ben gene de devlet %25 dedi. Seslenmiyorum, bir şey de demiyorum yani. Getirir el merhamet vicdan verirlerse verirler. Vermezlerse ne diyeyim, vatandaşı dışarı atacak halimiz de yok.
Evet.
Halbuki biz bu yapacağımız başka da bir şey yok.
Şu da var amcacığım, vatandaş diyor ki tamam biz oradan euro alıyoruz belki 30 katı 29 katı ama Türkiye gerçekten Avrupa'ya göre pahalı diyen de var. Katılıyor musunuz? Yani euroya vurduğumuzda bile Türkiye daha pahalı, doğru mu?
Örnek söyleyeyim size. Etin orada kilosu, hayvanı canlı alırsanız eğer 4,5-5 euro kilosu. Eğer kesilmiş et alırsanız, güzel iyi bir et alacaksınız 12 euro. Siz hesabını siz yapın. Ben köyden yarın geldiğim için hesaplayamıyorum.
Yani 30'dan hesaplasak yaklaşık işte 360 lira yapıyor Türkiye parasıyla. Yine Türkiye'den ucuz.
Elbette, elbette. Onun için orada asgari ücret alan bir vatandaşın geçimi rahat. Hatta sosyal yardımları söz konusu. Yani bir vatandaş emekli ise o vatandaşın evi de yoksa, benim kendi evim var, ayrı mesele. Evi olmayan da çok ama onlar Devlet sosyal yardım adı altında ev kirası yardımları yapıyorlar.
Evet, bir burada işte Doğan Tofaş grubu bir Şahin işte 100 bin 150 bin lira bandında. Bazı vatandaşlar diyor ki ömür boyu çalışsak bir araba alamıyoruz. Orada durum nasıl?
Benim orada <laughs> acizane kendime istinaden demiyorum. Herkesin bir arabası var. Hatta benim iki tane ihtiyar olduğum için. <laughs>
Fiyatları nasıl?
Benim arabam orada çok ucuz be kardeşim ya. Burada üç katı acenta alsanız dahi buradaki aldığınız araba oranın üç katı. Yani bir devlet gümrüğü alıyorlar. Gümrük vergisi var, şu var, bu var. Vatandaş devlet üretmeden tüketime zorlayarak ne yapıyor? Vatandaşın sırtından vergiyle geçimi devam ettiriyor.
Orta halli bir arabayı ne kadar alabiliriz mesela?
Şimdi orta halli bir araba. Ben
Tabii sizin orta haliniz de diye değişiktir ama bizim işte bir Toyota gibi düşünelim.
Toyota gibi düşünsene ya, 500 euroya da var, 1000 euroya da var. Benim iki tane arabam var kendime. Birisi Mercedes, ikisi de Mercedes. Ama bir tanesinin de 2007 model 3000 euro. Mercedes bu. Seleka üstelik. Bir diğeri var benim gene ikinci dört kapım var.
İki Mercedes'iniz var yani.
Heh. Niye? Adamlar uçağa biniyorsa vatandaşına bir araba iki araba veriyor. Orada. Buradakiler hep bana hep bana diyor.
Avrupa'nın hali böyleyse vatandaş niye Batı sizi kıskanıyor, Türkiye'ye gıpta ediyorlar, tüm Türkiye sizi kıskanıyor.
Ona inanmayın, itibar etmeyin.
Havaalanınızı, herkes havaalanınızı konuşuyor diyor.
Hayır, hayır.
Kıskanmıyor mu bizi Avrupa?
Biz daha Avrupa'nın kaç sene gerisindeyiz biliyor musun? Bana göre sadece Fransa'nın 40 yıl gerisindeyiz. Almanya ile daha farklı. Onun için onlar hep seçim yatırımlarıdırlar bence.
Evet, bir pandemi döneminden sonra bir yağ kuyruğu, çay kuyruğu, tüp kuyruğu öyle bir şey çektiniz mi?
Kesinlikle olmadı. Hiçbir noktada.
Ya da işte bir doğalgaz sıkıntısı yaşadınız mı?
Hayır, olur mu be kardeş?
Gurbetçiler hep...
Abi onlar o zaman hepsi mevcut iktidara oy veren ekibi. %60, %65 civarında.
Evet, biz de artık yani bizi izleyenler de kime inanacağını şaşırdı. Bir taraf çok övüyor.
Doğrusu bu kardeşim ya. Ben milli görüşçüyüm. Ben acizane milli görüşçüyüm. Mevcut iktidar da bizim arkadaşlarımız eskiden. Sonra ayrılıklar falan oldu. Ayrı meseleler bunlar da. Ama buna rağmen çok farklı yalanlar var. Sahtekarlıklar var. Yanlışlıklar var. Öyle bir şey yok. Avrupa'da öyle bir şey görmedim ben hiç. Ne açlık ne yokluk. Ben oradan da emek.
Sosyal yardım var mı geçinemeyene?
Tabii. Ben oradan diyorum ya. Kendi evim de var. Buna rağmen 1200 lira maaş alıyorum orada, euro alıyorum. Onunla rahat bir şekilde de çok rahat bir şekilde geçiniyorum. Arabam var diyorum. Düşünebiliyor musun? Buradaki emekli bir adam benim gibi tatile gelebilir mi?
Gelmesi mümkün değil. Ne o yana ne bu yana. Tatile çıkamazlar değil mi?
Yani çay içemiyoruz, duvar dibinde oturuyoruz diyen çok emeklimiz var.
Aynen öyle işte, Allah yardımcımız olsun diyorum. Ülke adil bir paylaşım yok yani. Bir yanda tam zirvede olanlar var, bir yerde çok aşağıda olanlar var.
Şeyi sorayım amcacığım size. En son Türkiye'ye ne zaman gelmiştiniz bundan önce?
3 ay evvel buradaydım ben. Ondan da bir sene evvel gene buradaydım. Ben
Bir seneyi baz alırsak belli bir göze çarpan fiyat değişikliği var mı Türkiye'de?
%200 bence.
Evet.
Sana da pahalı geliyor mu abi?
Geliyor değil mi size de?
Pahalı geliyor. Ya rakamlar bir...
Enflasyon %36, %37 ölçüldü ülkemizde.
Şimdi <laughs> onları bir geçelim ya. Onlar basit şeyler. İnandırıcı değil yani. O kafasına göre zam yapılacağı zaman, yani işçi memura zam olacağı, emekliye zam olacağı zaman enflasyon şeyi küçük gösterirler. Ondan sonra
Şöyle bir sokağa çıktığınız zaman ne kadar para harcıyorsunuz amcacığım ortalama?
ya vallahi sabah cebime 1000 lira koydum.
1000 TL mi?
He, 1000 TL koydum, halen de 400 lirasını harcadım, 600 lirasını. Şimdi yemek yemeye gideceğim buraya. Herhalde 250-300 lira mallar gene. Öyle düşünüyor. Bir yemek ya 300 lira kardeşim. Sen 7500, 8000 lira, 10.000 lira maaş alan adamın geçinmesi mümkün mü yani?
Orada ne kadara yeriz?
Orada 5 euroya da doyarsın. Bir yemek oturdu yersen 15 euro verdiği zaman krallar gibi yemek yersin. Onun için.
Abi orada gurbetçiler hangi partiye oy veriyor? Sola mı sağa mı?
Oradaki gurbetçiler çoğunluğu sağ sol demeyelim de mevcut iktidar diyelim.
Erdoğan'a diyelim.
Ha, Sayın Erdoğan'a veriyorlar. Oradaki vatandaşlar %65 diyorum, bak dikkat edin. Benim olduğum yer Strasbourg, Avrupa Konseyi'nin olduğu yer. Oradaki ben çalışmalar, siyasetlerde bilen bir adamım yani vesselam. Oradaki %65 oy var.
O zaman yine dediğinize geliyor, mevcut iktidar gurbetçiye çalışıyor.
Ama evet efendiler, kabul edin yani bunu artık. Niye biz şimdi <laughs> kalkıp da biz şimdi diyelim mi ki arkadaş mevcut iktidar bize çalışmıyor mu diyelim ya?
Orada mesela Fransa'dan mı geldin sen?
Evet.
Fransa'da hangi partiye oy veriyorsunuz abi?
Ben mi?
Fransız partilerinden sağ mı
Ya ben
Fransız partilerinden yani.
sol mu?
yani bizi ölümü gösterdiler, kansere razı ettiler. O ne demektir ya diyeceksiniz. Ölüm şu. Şimdi Sosyalist Parti iktidarda, Macron denilen adam sosyalist. Paraşütle gelen bir adamdır. Karşısına Le Pen'in kızını koydular. Aşırı milliyetçi. O halde biz yabancıları mecbur bıraktılar ona oy vermeye. Aman faşistler gelmesin.
Macron'a bağlı kaldık diyorsun.
Mecbur. Halbuki bir tabii dünya, evet.
Orada sola, burada sağa.
Orada da ben solcuyum. <laughs> Ben sola verdim ya. Ben yeşil komünistim, senin anlayacağın Türkçesi kardeşim.
Eyvallah.
Yani eski tabirlerle hani faşist, biz 68 kuşağıyız.
Biz yeşil komünistlerdeniz. Bir de ayrıca kırmızı komünistler vardı zamanında. Onun için önemli olan nedir? Allah bu ülkemize, insanlarımıza yardım etsin. Bilemiyorum, şimdi insanlar cellatına aşık olurmuş, biliyor musunuz? Onun gibidirler. Eğer ki mevcut iktidardan insanlar hoşnut, memnun ise oy vermeye devam etsinler derim. Müsaadenizi istirham ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Buyurun abi, sizden de alalım.